Kötü muameleye tabi tutuldu. Ee, hem fiziki hem e, fi, e, psikolojik olarak eziyet gördüler.
Şiddet ve evet işkence gördüler.
Şiddet, fiziki şiddet ve psikolojik olarak eziyet gördüler.
Ben-Gvir'in tavırlarını gördünüz zaten.
Bunlar zaten tüm uluslararası hukuk anlamında da e, suç teşkil eden fiiller.
Yurdal Bey, çok özür diliyorum. Hasan Turan Bey de görüştüğümüzde buraya gelirken şu anda e, adliyedeyiz dedi ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gitmekle ilgili gerekli olan e, muayeneleri yaptırtıyoruz dedi.
Oraya, oraya, o oraya, oraya gel, oraya gelecektim. Şimdi dolayısıyla zaten bu konuda e, ilk Sumud filosuna e, terör <clears throat> organizasyonu İsrail denilen e, o vahşi örgütün, terör örgütünün e, ilk operasyon başladığında İstanbul ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılıklarında e, soruşturma başlatılmıştı.
Vahşi barbar bir kabileye. Evet.
E, muhtemelen ifadeler alınacak. Ayrıca Ersan Bey'in dediği önemli. Oraya ikinci kısım olarak gelecektim. İlk önce iç hukuk bazında hı hı. E, bir cevap vermek istemiştim. E, biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde İsrail'in soykırım, insanlığa karşı suç, işkence hı hı. ve kötü muamelelerden dolayı yargılandığı bir dava var. Bu davalara buradaki Sumud filosunda yapılanlar hem baskın anlamında, çünkü e, uluslararası hukuk insani yardımın engellenemeyeceğini, savaş savaş hukukunda bile engellenemeyeceğini söylüyor.
Hı hı.
İnsani yardım için giden e, bu insanlara karşı e, teröristce e, müdahalelerde bulunuldu ve e, git İsrail terör devleti, devleti e, bunları tutsak etti ve orada da fiziki şiddet vesaire kullandı.
Şimdi Yurdal Bey şunu...
Bunların ifade pardon bu bunların e, Ersan Bey'in değindiği gibi savcılıklar adliyede ifadelerini alacaklar ve e, hem iç hukuk anlamında hem de e, devam eden Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki dava anlamında bir delil, yeni delil olarak o mahkemelere, oralara sunulacak. Ha bunun sonucunda şu, ne olacak?